Selamünaleyküm dostlar. Şimdi güzel bir içerikle Endonezya Java Sragen kentine bağlı bir köydeyiz. Yenge hanımla Ahmet abi evlerini gezdiriyor. Yenge hanımın bir düzine evi var. Kaç tane ev olduğunu bilmiyoruz. Böyle tatil yerlerine ev yapmış. Sini mi? Bak. Ev buymuş abi, kocaman villa. Be. Burayı satılığa çıkarmış yengem. Dicual ya. Harga berapa mbak?
Harga?
He, kaç paraya satıyorsun?
Harga empat ratus lima puluh juta, Abang.
Aa, murah la. dört yüz elli jutaymış koca arazi, koca ev.
four hundred fifty million.
He?
four hundred Yeah.
dört yüz elli.
Kaç euro yapıyor?
Ee, Türk parasıyla değil de euro olaraktan ne yapıyor? Benim kafam dondu ya. on sekiz, yirmi, yirmi bin, yirmi beş bin dolar yapıyor ya. yirmi beş bin dolar yapıyor. Mbak, dua puluh lima K dolar sini.
dua puluh lima dolar.
Ya.
Oh, tapi Abang.
He?
dua puluh lima dolar over.
dua puluh lima K dolar. K K.
K dolar ya.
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 yirmi beş bin dolara tekamül ediyor.
Evet, hanıma anahtarları bulamadık yokluğundan.
Aynen. Kaç tane var?
Anahtar arıyor şimdi poşetin içinde.
Bakayım bakayım bak. Berapa berapa kuncada çek dolu bak.
<laughs> Abang, I don't know this one because I always my sister open for me.
Hepsi anahtar bak. Başkasının evine mi getirdin bizi yoksa kız? Hemen Ahmet abi. <laughs> Kandırıyor mu bizi, ne yapıyor? Burası hemen ileride volkanik dağlar var, şelaleler var. Hemen onun yanında güzel bir tatil köyü burası. Her çeşit, adını sen söyle, tarlayı görebilirsin. Birine pirinç ekmişler, birine mısır ekmişler. Evin içinde göstererek bak.
Hanımın evi bu.
Ağanın evi. <laughs> Hanım ağa.
Abang, Assalamualaikum.
Burada yaşamıyormuş abi. Burayı almış, arkada bahçe var.
Oh,
Arka tarafta bahçe.
this is a this is a room here and kitchen. Uh,
Burayı otopark da yapabilir bak. Arabayı da sokabilir.
can be parking.
Mobil, mobil de koyabilirsin diyor.
Before I want to wait for Pajero.
O Pajero. Oo, benim diyor büyük Pajero'm var dedi.
Yeah.
Ada Pajero'su bulunmakta.
Belum, I because I want to sell the land there for Pajero here actually.
Hmm. Pajero biliyorsun değil mi? Mitsubishi'nin büyük Dakar'ları var ya, dört çarpı dört. Arabayı buraya park ediyordum diyor.
Hmm.
Vay be. Eskiden burayı kullanıyormuş ama artık kullanmıyormuş. Satışa çıkarmış. Ee, satacağım diyor. dört yüz elli jutaya diyor. Bakalım. Ama ev biraz bakımsız. Buraya bakım olsun var ya, güzel bir ev, ben sana söyleyeyim abi.
Çok güzel ev, çok. Hem de çok güzel.
Bak bak abi, ev buradan gidiyor da hala gel. Hamam, hamamı bile var. Labirent gibi bak. Evi nasıl yapmışlar böyle ya? Buraya aksesuarları ıvırı zıvırı koyacağım. Yukarıda ne var yenge? Yukarıya çıkalım abi gel.
Yukarıda daha güzel duruyor.
Ya, manzara varsa manzarayı çekeriz diyorum ya.
He, o bana gösterdi bu.
Sana gösterdiği evi bu mu satışa çıkardım?
He, tamam işte balkonu falan var bunun, evet.
Ev bakımsız.
Ev bu.
Ev bakımsız ama bu ev satılır baba.
Burada tuvaleti var, tuvalet var.
Eski çağlardan kalma evler gibi ama bakımsız.
This one.
Bak.
Tamam tamam. Burayı gösterdi.
Hemen karşıda bulutların olduğu yerde dağlar var efendim. Şelale de var.
Nice view, Abang.
He, güzel.
See this?
Bir de bir şey diyeceğim abi. Sragen'ın merkezi kırk beş derece. Bu, bura o kadar sıcak değil biliyor musun?
Evet.
Saat bak on iki dört geçiyor.
Aynen. Aynen.
Güzel. Hafif bir su akıyor oradan.
Nice view.
Benim hoşuma gitti Ahmet abi.
Evet, çok güzel.
Ama satacaksınız. Hayırlısı olsun.
Evet.
Hadi bak, paranın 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 gözüne vurdun hadi.
Satacak. Güzelim ev gidecek. <laughs>
O anahtarlar ne? Anahtarları göster. Kunçi diyeyim bana, kunçi. Göster anahtarları. Hep anahtar bak, görüyor musun? Her biri bir tane ev. Yaşadın yaşadın. Hanım ağaya denk geldin. Hadi gözün aydın.
Evet evet aynen.
Ya kadın elli iki yaşında çalıştığını eve yatırmış.
Tamam.
Ne yapsın? Yalan söylemiyor yani. Hani çalıştığımı yatırdım diyor. Aileme baktım diyor. Sonrasında bir cami yaptırmış. Kocaman bir cami yaptırmış.
Evet.
Onu da söyleyelim yani. Yalan değil.
Evet.
Ee, bir arazi camiye vermiş. Ondan sonra ailesini Umre'ye göndermiş. Yani hayırlı bir evlat olmaya çalışmış. Ee, yani eski işi de şöyle söyleyeyim. Eskiden otelde müdürmüş kendisi. Büyük otellerde. Kendisinde şimdi hosteli var. En az on iki tane odalı hostel, guest house. Şimdi onu ikinci katını yükseltip toplam yirmi dört odaya çevirmeye çalışıyor. Ahmet abi gözün aydın, hayırlısı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İnşallah mutlu olursunuz diyelim.
İnşallah.
O otel size yeter abi. <laughs> Sen gitme, boş ver Türkiye'ye. Ben bunu kolay kolay demem, haberin olsun.
Evet.
Ha, Türkiye'ye bir gidin gelin, ondan sonrası hayırlısı bakalım diyelim. Oldu mu?
Evet, evet. Bir gidelim gelelim Türkiye'ye. Türkiye. I go Turkey. After go come Endonezya. Okay? <laughs>
Kimileri rezillik çeker, vezir olur. Kimileri vezirlik der, rezil olur.
Ben neler gördüm ya bu şeyde. Hasan Hüseyin abi vardı. Benimle konuşmuyor uzun zamandır, neden bilmiyorum. Kendisi Banjarmasin'den evlendi. Sultan bir kadınla evlendi. Gerçekten sultan yani. Madenler, çarklar falan filan. Ee, benimle konuşmamasının nedeni de akrabaları rahatsız ediyormuş videonun yüzünden falan. İşte başka bir şey yok yani. Ya senin çektiğin video yüzünden diyor rahatsız olduk diyor. Ondan dolayı başka bir şey yok. Neyse. Öyle güzel manzara. İyi bir yer. Hayırlısı olsun. Böyle yerler çok var. Şimdi çok var hani diyoruz ya, eşin Endonezyalı ama ne iş yapıyor, ne yaptığı belli olmuyor. Ona göre dikkat etmek lazım, araştırmak lazım eşlerinizi. Buranın adı Alun Alun Sambi bölgesi. Ahmet abi mutluluk var mı?
Var var.
Hadi şans yüzüne güldü abim ya.
Evet.
Kader yüzüne güldü.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Allah herkese nasip etsin.
Hayırlı iş değil mi?
Evet.
Hayırlı olsun aslan abim.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yaşadıkların kolay şeyler değil. Geçmişte yaşadıkların hüzün verici şeyler.
Evet.
Rabbim bir daha yaşatmasın o sıkıntıları sana.
Amin cümlemize.
Buraya gelenlerin yüzde doksan dokuzu hep yaralı kurt. Ben size söyleyeyim. Gerçekten de öyle. Ee, kiminin eşi...
Uh, follow the truck, abang.
Ama
Follow the truck.
ama bunda senin payın çok büyük. Yani sen olmasaydın biraz zor yapardık bu işleri.
Yeah, yes. Turn left.
Evrak işiydi, şunuydu, bunuydu.
Ben ne yaptım abi? Ben işimi yapıyorum.
Yani.
Biz bunu anlaştık ettik, yapıyoruz. Onda bir şey yok da. Benim en çok muradına ermeniz var ya, sizin mutluluğa ermeniz, o benim en çok mutlu eden beni o.
Evet.
Yoksa yani hani başka bir şey değil yani. Mutlu olmanız beni çok mutlu ediyor abi. Hayırlı olsun, mutlu olsun. Tamam mı abi?
Sağ olun. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Cansın abim, cansın. Yola devam ediyoruz. Çok güzel manzaralar var.
Allah sevdiklerine kavuştursun.
İnşallah abi. Herkese Allah sevdiğine kavuştursun.
Amin.
Tarla tapan, başka bir şey yok buralarda. Abi gördün mü volkanik dağı bak karşıda.
Evet.
Heh, orası aktif yanardağ.
Şu anda zaten dumanlar.
Endonezya'da dünyanın en büyük yanardağları var. Devamlı bir yanardağ patlıyor. Geçen de Ternate tarafında patlamış. Allah yardımcı olsun Endonezyalı halkının.
Amin.
Şimdi nereye gidiyoruz? Bayağı bir doldurduk arabayı. Ana baba günü.
Evet, bagajda doldu.
O dağların eteklerinde bir villa varmış. Orada kalacakmışız. Hadi bakalım. Yengem organizasyon yapmış. Aile arasında toplantı gerçekleşecek. Öyle devam ediyoruz.
Evet, hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
Senin yazın kışa benzer, bir sevdalı başa benzer. Senin yazın kışa benzer, bir sevdalı başa benzer. Çok içmiş sarhoşa benzer, duman eksilmeyen dağlar. Çok içmiş sarhoşa benzer, duman eksilmeyen dağlar. Oy dağlar, ulu dağlar, yarim yolumu bağlar. Yol verin yare gidem, hasret ciğerim dağlar. Yol verin yare gidem, hasret ciğerim dağlar. Eksilmez başımdan duman, zalim felek vermez aman.
Böyle bir villaya geldik.
Eksilmez başımdan duman, zalim felek vermez aman.
Ormanın ortası, çam ağaçlarıyla çevrili etrafımız. Toplantı yapacakmışız burada aileyle.
Azdı yaralarım yaman, yarimden ayıran dağlar.
Görüyor musun evi abi? Mis gibi havuz da var. Küçük yapmışlar ama olsun.
Azdı yaralarım aman, yarimden ayıran dağlar.
Benim odayı verdi yenge. Burası benim odammış. Şöyle tuvalette göstereyim. Tuvalet banyosu böyle.
Oy dağlar, ulu dağlar, yarim yolumu bağlar.
Yukarıya bak dedi. Yukarıdan göster dedi. Ahmet abi yaşadın Ahmet abi.
Yare giden hasret ciğerim dağlar.
Dağlara bayırlara getirdin bizi ama villalarda yaşayacaksın.
Yol verin yare giden hasret ciğerim
Hadi bakalım. Ahmet abi. Ahmet abi. <laughs> Evlere bak abi. Görüyor musun?
Oy dağlar, ulu dağlar, yarim yolumu bağlar.
Nasıl ev değil mi? He? Orada şey e, ablalar yatacak. Burada ben yatacağım. Orada sen. Yengemle.
Yol verin yare giden hasret ciğerim.
Ahmet abi gel üst tarafa bakalım. Yukarıda, yukarıya bakalım gel.
Yol verin yare giden hasret ciğerim.
Yukarıda ne varmış? Yengem illa yukarı bak diyor da. Yukarıda neler var bir bakalım gel.
Oo. Tamam ya, mekanı bulduk ya. Vay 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 vay. Vay vay vay. Allah herkese böyle villa nasip eylesin. Şuradan çilek topluyorlar. Manzaraya bak.
Evet, manzara harika.
Artık kaçar kaçar geliriz senin yanına villana ha.
Aa, tabii.
Hadi bakalım. Abi bak orada çilek topluyorlar. Görüyor musun Ahmet abi?
Aynen. Neydi, neydi buranın ismi?
Vallahi bakarım dur.
Sragen'in yüksek dağı diyor.
Sragen'in volkanik dağlarının etekleri.
Evet arkadaşlar.
Karadeniz gibi.
Sragen'in
Bisa diicipin.
Bakın bakın.
Iya, mau makan.
Nanti, nanti.
Udah, buat perjalanan udah
Satu koma tiga, satu koma tiga Ibu. Terus bangunannya hampir sembilan ratusan.
Oh, jadi ya sekitar dua setengah ya?
Ya kurang lebih dua setengah.
iki nokta beş. Bu gibi villalar iki nokta beş milyon rupiye.
Meternya enam setengah kan?
Bu da ne yapıyor Türk parasıyla? beş, altı, yedi. altı buçuk milyon T L yapıyor.
Itu airnya langsung dari gunung gitu.
Gönlün beni dağlar ısırgan gibi, sevgin beni yakar kor ateş gibi. Sonsuz bir ömür veremem ki sana. Aşkım benim canım, gitme kal burada. Sonsuz bir ömür veremem ki sana. Aşkım benim canım, gitme kal burada.
Ahmet abiyle beraber dağın derinliklerine doğru gidelim dedik. Hemen şöyle manzarayı göstereyim. Abi sola geç. Şurada çilekler var. Baksana gel kardeşim. Hep çilek. Kaç paraymış acaba? Biz de Allah kovamızı doldurak. Turistik bir yer. Baksana abi.
Evet.
Tam offroad arabaları biliyor musun bunlar?
Evet. Bunlar bu ciplerle dağa çıkarıyorlar demek ki bunu. Dağların zirveye zirvelerine.
Ama bunlar çok tehlikeli abi. Hi. Hello. Ahmet abi sana el sallıyor. El sallayalım. <laughs> Adamım benim.
Hello.
Tatlı patates, muz. E, muz alırsan şimdi yengem çarmıha girersin.
Yok. Bunu almıyorum. Boş ver.
<laughs>
Türkiye'ye gidene kadar almayayım. Ben Türkiye'de alırım.
Abi ne güzel villalar yapmışlar baksana.
Aynen.
Zengine hayat Endonezya'da güzel. Orta Java. Volkanik dağların etekleri. Bak. Burayı adamlar satıyor bak. Kaç para olduğunu merak ettim ama.
Fiyatını yazmamış. Ama çok para lazım.
Araman lazım. Tony diye bir adam arayacak.
Çok para lazım.
Ya Türk parasıyla beş altı milyon vardır en az.
Aynen. Aynen.
beş altı milyona villa.
Aynen.
Havuzlu mavuzlu. Arkasında da çok güzel bir yeri var.
Arkasında var herhalde havuz.
Bahçesi. Uzak ama ya. Uzak olduğundan dolayı bilmiyorum verilir mi bu para buralara. Şuraların güzelliğine bakar mısın? Hep fıstık gibi villalar.
Evet.
Böyle yazlık tarzında.
Ya emekliler için burası. Bizim, bizim gibi emekli olacak.
Emekli olacaksın. Altında araban olacak, cipin olacak. Daha en başına çıkıyorsun çünkü. Gezeceksin. Baksana hep zengin abi. Zengin yerleri bunlar.
Evet, hep zengin.
Evlerin güzelliğine baksana. Tam emekli. Dün gece doğru düzgün uyuyamadım. Acayip bir odada toz vardı. Maalesef çocukluğumdan beri çoğu değerli izleyicilerimiz bilir. Bende alerjik astım var. Yani kronik değil de alerjik. Öksürük beni mahvetti. Hiç uyuyamadım. Temiz hava aldıktan sonra geçti. Daraldım, bayağı bir kötü oldum sabaha kadar. Saat beş. İçeride havalandırma da yok. Camı açıyorum, sivrisinek geliyor. Allah'ım ölüyordum neredeyse. Nefesim daraldı sanki.
Buralara bakıyorum. Çok güzel, harika değil mi? Mükemmel. Şuraya da bakıyorum. Villa işte. Şurada. Akrabalar uyanmış. Bakın burada. Her şey var. Ama hiç kimsem yok. Herkes burada. Ama kimseyi bilmiyorsun. Asıl gurbet burası. Çıkıp da şuradan Berlin döneri, Almanya'dakiler mesela gidiyorlar Berlin döneri yiyorlar. Ya da Amerika'dakiler çok rahat bir şekilde Türk restoranına ulaşabiliyorlar. Jakarta'da bile iki tane, üç tane bir elin parmağını geçmez ya. Koskoca ülke, üç yüz milyon nüfuslu ülkede adam akıllı şöyle güzel bir restoran açayım, geleyim, bir zincir kurayım diyen yok. Açız, vallahi açız ya. Ahmet abiyle perişan olduk. Varlık içerisinde rezillik çekiyoruz. Açlık çeneye vurdu. <laughs> Çocukken bizim köy Muşalim Kalesi köyü bilirsiniz. Yozgat Akdağ Madeni Muşalim Kalesi köyü. Eğer yolunuz düşerse Hamdi Önal deyip babamın evine gidin. Anneme büyük ihtimalle her gün yağlama yapar. Güzel çayını demler. Çökeleğini, peynirini taze. Bir gidin oraya. İlla sofra kuracaktır. Benim yerime yiyin, selamımı söyleyin. Vallahi milyonun olsa o anları değişmez. Hayatım boyunca hiçbir akrabam, yakın akrabamı kaybetmedim. Hiçbir, hiçbir yakın akrabam şimdiye kadar ölüsünü görmemiştim. Sadece kayınbabamı görmüştüm. Tabii ona da çok üzüldüm, çok etkilendim. Ee, akşam bir video izledim. Hepimiz ya annemizin babamızın ya da annelerimiz bizlerin cenazelerini illaki gömecek. Aklımdan çıkmıyor o video. Bazen ölümü hatırlatan videolar insana bazen ders veriyor diyebilirim. Ben de bu videoyu bu şekilde çektim. Yani ölüm var. Belki bir sabah ezanında kalkamayacağım. Belki göremeyeceğim bu havayı. Belki hayatım boyunca bir daha gelemeyeceğim buralara. Belki bir daha size buraları gösteremeyeceğim.
Ama insanın en güzel anları ailesinin yanında olduğu anlar. İnsanın en güzel yaşadığı anlar memleketinde sıcacık çörekle, sıcacık çayın sabah ezanında kalkıp ineklerin möğleşmesiyle, köyünde, büyüdüğü memlekette horozların ötmesiyle, ailesiyle çay kaşığını karıştırırken çıkan o ses. Tam yedi gündür kendi çocuklarımdan da uzaktayım. Ee, bugün yola çıkacağız. Nasip olursa. Jakarta'ya doğru on beş saatlik bir yolumuz var. Yavaş yavaş gideriz artık. Sonrasında serüven yine durmayacak, devam edecek. Ne zamana kadar böyle gidecek? Yani bilmiyorum. Zorlanıyorum, çok zorlanıyorum, doğrudur. Yıllardır Endonezya'da yaşıyorum. Yıllardır bu memleketin havasını, yemeğini, tozunu, toprağını içimize çekiyoruz. Çok şey öğrendim. Çok yer gezdim. Çok bilgi edindim, çok kitap okudum.
Ben yalnız kaldım, ben yalnız kaldım, ben yalnız kaldım.
Ama şu kuşun sesini nasıl çıkardığını öğrenemedim. Şunun güzelliğine baksana.
Gurbet elde yalnız bıraktı.
Günaydın abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Abi banyo yapsaydın bari. Yalnaya çıkmışsın çatıya.
Evet.
Bana bak bana. Banyo niye yapmadın sen?
Akşam yaptım ya. Sabah kalkınca yapmadım artık.
Akşam mı? Saç baş bonus olmuşsun. Albert Einstein'a dönmüşsün abi.
Masaj yaptı yengen o yüzden.
Kafaya.
Evet abi, bütün vücuda.
İşe yaradı mı bari?
Yaradı yaradı.
Aman iyi ol. Ben sana diyorum, benim saçlara bak. Benim saçlar da bonus olmuş baksana.
<laughs>
Abi affedersin, buz gibi su var. Ben burada banyo yapamadım ya.
Yo, bizim orası ateş gibi akıyor.
Sen özel odada kalıyorsun. V I P kardeş.
<laughs>
Bizi patates ettin, dondurucu soğuğa bıraktın. Vallahi helal.
Öyle.
Evet, yola çıktık. Şimdi önce yenge hanımın ailesini ziyaret edeceğiz. Annesiyle vedalaşacağız. Sonrasında da Jakarta'ya doğru uzun bir seyahat bizi bekliyor. Ahmet abi her şey yolunda mı?
Yolunda Allah'a şükür. Allah yolumuzu açık etsin.
Amin abi. Dağlar bayırlar gidiyoruz ha Ahmet abi.
Evet.
Yollar bu arada çok kötü. Bir yandan tek elimle araba sürüyorum, tek elimle de <laughs> acayip kötü yollar bak şöyle.
Virajlı yollar. Evet biraz.
Heh. Kolay kolay tek elimle süremiyorum. Kusura bakmayın. Kapatmam lazım.
Oh, just now, mom left.
Hadi gidiyoruz artık. Hayırlısı. Kahvaltıya geldik. Tavuk derisi, tavuk bağırsağı, dana derisi, dananın derisi var. Burada tavuk ayağı, tavuk kafası. Burada balık, balık var. Sebzeler var. Soya sosu var. Şurada da tavuğun derisi var. Burada yiyecek bir şey var mı bakıyorum. Tavuk ayağı. Tavuk. Balık. Öyle. Hadi selamlaş abi aileyle. Abi selam.
Eh, sini aja, sini aja. Pakai sandal, pakai sandal. Nggak mau pakai sandal. Iya, pakai sandal dulu.
Ee, vedalaşma hızlı oldu. Şimdi Jakarta yolcusu kalmasın. Bismillah. Hadi la. Hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Oyna. Oyna Ahmet abi. Hop. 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 Hayda. Lepa, lepa, lepa. <laughs> Hey, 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 hey. Hop, hop, hop.
Ye ye
Hey, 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 hey.
Benim kocam
Ahmet abi. Hop, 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 hop. Ay, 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 ay.
çikolata pankek. Ye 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 doyamazsın.
Coşuyor, coşuyor.
Çantası da belli zaten.
Ekiple bekliyoruz bir de ya. Ekiple. Aslan kardeşim ya. Ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin lan. Ne yapıyorsun?
Abi bu ne ya?
Selamlaş bak.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin kardeşim.
Hakan biliyorsun zaten WhatsApp'tan.
Şimdi abi siz de hoş geldiniz. Biliyorum ya, altın çocuk.
Arda'yı biliyorsun, altın çocuğu.
Altın çocuğu biliyorum.
Altın çocuk kahve aldı sana hediye. <laughs>
Aynen, kahveni kahvende soğudu ama hakkını helal et.
Bana mı aldın? He, teşekkür ederim.
<laughs> Aynen.
Biraz soğudu ama.
Ne yapıyorsun yavrum? Nasıl geçti yolculuğun?
İyiyim vallahi abi. Çok yorucu geçti ya. Vallahi ben türbülans çok yoktu.
Türbülans. Ama yoruldun değil mi? Kolay değil.
Abi yani on bir saat geldim ama. Sağ olasın. Yoruldum yani.
Röportajı yarın yapacağız.
Tamam.
Biz yola devam edelim. Yola devam.
Might be lost, but I'm not going out.